Beni affet başkanım. Çok zor. Bu acıyı unutup tekrar ayağa kalkmak çok zor. Bu bayrak da, evlatların da bana emanet. Gözün arkada kalmasın başkanım. Kimin için?
Mete Başkan için.
Artık veda vakti. Şimdi ayağa kalkın. Ve bu vatan için yapmanız gereken neyse onu yapın.
Artık can verme değil, can alma zamanı.
Başkanımın ruhu şad olsun.
Ruhu şad olsun. Şad olsun. Şehit kanından rengini alan bu bayrağın, bu emanetin de yükü ağırdır. Ama gözüm arkada değil.